Hey yo, bunu denemem lazım. Merhaba, bana bir tane ayaklı lütfen. Aslında ayaklımız var bir tane. Ben hemen getireyim. Bekliyoruz inşallah. Ayaklım geldi. Oo kanka, seni çağırmıştım. Ne ara geldin ya? İyiyim vallahi oğlum ya. Sosisli sosisli sosisli. O kanka. Yanında da getirmiştim bir tane para. Hadi ben sana ısmarlayayım. Sen, sen ver parayı. Yok yok oğlum. Yok vallahi ya. Tamam oğlum. Veriyorum, Allah Allah. Bana bir tane sosisli lütfen. Bir tane var sosisli, veriyorum hemen. Co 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 alınız. Sağ ol. Kanka getirdim, al ye. Sağ ol kanka. Ham. Kanka o kadar açmışsın ki belli etmedim vallahi. Tek lokmada ağzına attım vallahi. Yerim kanka ben. Neyse ben gideyim de kanka. Oğlum niye gidiyorsun Allah Allah. Dursana işte bir sohbet edek. Yok kanka. Annem eve geç kalma dedi. Tamam git. Patronum, bir tane adam var Baldibek diye. Soyadı Fatih olan. O kadar çok ayaklı istedi ki ayaklımız bitti. Ne? Ayaklımız mı bitti? Oğlum bu adam o zaman hayvan mı? Bilmiyorum efendim. Hemen bu adamla bir tane tank alıp savaşa geçmemiz lazım. Tamamdır. Ateş! Tum! Ateş! Dun! Patronum adam ölmüyor. Çok güçlü.
Güzel savaştı. Ama beni yine yenemeyeceksiniz. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Dun na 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 na. Ha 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 ha. Na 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 na.